Bu sıcak yaz günlerinde bizim memleketin yöresel yaptığımız batırık. Batırığın çorbası deriz biz, sulu yapılır bunu. Yalnız ben tahin ağır kaçacağı için tahin yerine ceviz ilave edeceğim. Bunun yapılışını sizlere anlatacağım. Bir çay bardağı küçük köftelik bulguru sıcak suyla ısladım. Suyunu süzdüm. Yani yarım çay bardağı kadar su kaldı. Ve 10 dakika bunu beklettim. Daha sonra malzemeleri. 3 tane domates, çok küçük küçük doğrandı. 1 tane salatalık, 2 tane biber, 3-4 tane taze soğan, dereotu, maydanoz, taze nane, fesleğen yaprağı,
Fesleğen mi?
reyhan derler, fesleğen derler yöresel ismi olarak. Birazcık daha dereotu topladım, az geldi. Bir tane de küçük soğan, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı dolusu iri dövülmüş ceviz, limon suyu ve nar ekşisi kullanacağım. Önce küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanı koyuyorum. Bu yeşillikleri de küçük küçük doğrayacağım. Bunu da soğanımızın üstüne ilave ediyorum. Tüm yeşilliklerimi maydanoz, taze nane, biber, taze soğan, domateslerim ve küçük küçük doğramış olduğum salatalıklarım. Ve bunun üstüne daha önce kabartmış olduğum, içine bir kaşık kimyon, bir kaşık karabiber, bir kaşık kekik dökmüş olduğum ve tuzladığım düğüm. Hepsini karıştırıyorum basa basa.
Nasıl çorba olacak?
Şimdi buna buzlu su getireceğim. Çorba olduğumuz karışıma birazcık bir tane limon sıktım. Birazcık lezzet versin diye nar ekşisi bir kaşık kadar. Bu çok süper bir şey olacak. Sonra kırmış olduğum cevizler ve yarım bardak hakiki sızma zeytinyağı. Ve bunun üstüne zeytinyağımızı da ilave ettik.
Bardak.
Şimdi çorbamızın en güzel yeri buzlu su. Ve bu buzlu suyumuzun hepsini afiyet olsun.